Merhabalar, üniversitelerin vermiş olduğu kararlar güncellenerek devam etmekte arkadaşlar. Bugün sizlerle Tarsus Üniversitesi'nin kararını paylaşmıştım. Bu karara göre hazırlık eğitimi hibrit eğitim modelinden uzaktan eğitim yöntemine çevrilmişti. Fakat üzerinden birkaç saat geçtikten sonra üniversiteden tekrardan bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Yapılan açıklamaya göre kararın tekrar güncellendiği ve hazırlık eğitiminde de hibrit olarak yapılmasına karar verdiği açıklanmaktadır. Duyuru metnine baktığımız zaman 2021-2022 eğitim öğretim yılında tüm programlarımızda olduğu gibi hazırlık sınıfı eğitimi de harmanlanmış, karma, hibrit, yüz yüze ve uzaktan eğitim modellerinin bir arada kullanıldığı eğitim modeliyle yürütülecektir. Bu kapsamda teorik eğitimler yüz yüze, uzaktan veya hibrit şekilde sunulacak. Yüz yüze yapılacak olan teorik dersler eş zamanlı şekilde online olarak da sunulacak olup isteyen öğrenciler bu derslere uzaktan katılım sağlayabileceklerdir. Hazırlık sınıfı eğitiminin ders programına ilişkin detaylı bilgiler Ortak Dersler bölümü web sayfasından duyurulacaktır. İlgili sayfayı takip etmeniz sizler için belirleyici olacaktır. Güncellenen bir bilgi söz konusu arkadaşlar. Lütfen etrafınızda Tarsus Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu bilgiyi onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Güncellemeler yapıldıkça, yeni duyurular geldikçe tekrardan karşınıza çıkacağım. Eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.